Ulan geçmiş olsun, bu ne hal?
Sorma ya başıma gelenleri.
Lan ne oldu?
Ya dün gece benim hanımı doğum sancıları tuttu. Götürdüm onu hastaneye.
Ee?
La bekle bekle çocuk doğmaz. La sabah oldu hala daha bekliyoruz.
Ee?
Bekle bekle çocuk doğmaz. Bekle bekle çocuk doğmaz.
Ya Allah Allah ya Cemal, merak ettim, biraz çabuk anlat.
Ya sonra doğumhaneden çıktı bir hemşire. Yanımdaki adama dedi ki müjde beyefendi, nur topu gibi bir uşağınız oldu dedi.
Ee?
Ben de hemen girdim lafa. Dedim hemşire hanım yanlışlık var. O doğan çocuk benim çocuğum dememe kalmadı. Adam bana bir saldırdı. Sardı bana sopayı.
Saman kafa. Ulan adam öyle bir şey der mi?
Niye demeyeyim ula? Hastaneye ilk ben geldim. İlk doğan çocuk da benim olması gerekmez mi?
Nasıl? Püh sana adam.